Bilim kurgu filmlerinde gördüğümüz o sahneleri hatırlıyor musunuz? Camdan yapılmış ekranlar, duvarların içinde hareket eden görüntüler. Artık sadece filmlerde değil. Samsung CES 2025'te geleceğin en iddialı teknolojilerinden birini tanıttı. Dünyanın ilk tam şeffaf MicroLED ekranı. Peki bu teknoloji gerçekten hayatımıza girecek mi? Yoksa sadece bir vitrin gösterisi mi? Hadi gelin birlikte bakalım. Şeffaf ekran fikri aslında yeni değil. Daha önce LG ve Xiaomi gibi markalar OLED tabanlı şeffaf paneller üretmişti. Ancak bu ekranların en büyük sorunu düşük parlaklık, kırılgan yapı ve renk doygunluğu kaybıydı. Samsung bu sorunları çözmek için MicroLED teknolojisini kullandı. Her bir piksel kendi ışığını yayan mikroskobik LED'lerden oluşuyor. Yani arka aydınlatma gerekmiyor. Bu da ekranın tamamen şeffaf olmasını sağlıyor. 4K çözünürlüklü olağanüstü kontrast, %70'e varan şeffaflık oranı ve neredeyse cam kadar doğal bir görünüm. Samsung'un tanıttığı prototip 77 inç büyüklüğünde bir panel. Sadece birkaç milimetre kalınlığında ve özel bir nano kaplama sayesinde dışarıdan gelen ışığı minimum yansıtıyor. Yani ekran kapalıyken sıradan bir cam gibi görünüyor. Açıldığında ise görüntü havada süzülüyormuş gibi bir etki yaratıyor. Gerçekten büyüleyici. Ayrıca bu sistem modüler yapıda. Yani farklı boyutlarda paneller birleştirilerek dev ekranlar oluşturulabiliyor. Bu özellikle mağazalar, müzeler ve akıllı evlerde devrim yaratabilir. Samsung bu teknolojiyi yalnızca televizyon olarak düşünmüyor. Şeffaf ekranlar gelecekte günlük yaşamın her alanına entegre olabilir. Düşünsenize, araba camınız navigasyon ekranına dönüşüyor, ev pencereleriniz sabah hava durumunu ya da akşam şehir manzarasını gösterebiliyor. Mağaza vitrinleri ürünleri gösterirken aynı anda reklam videosu oynatabiliyor. Yani artık ekranlar bir cihaz değil, mekanın kendisi olacak. Elbette bu teknoloji hala geliştirme aşamasında. Üretim maliyetleri oldukça yüksek. Enerji tüketimi ise ciddi bir mühendislik gerektiriyor. Ayrıca şeffaf panellerin arkasındaki görüntüyle karışmaması için özel yazılımlar gerekiyor. Ama bu engeller teknolojinin evrimini durdurmayacak. Samsung'un amacı 2030'lara geldiğinde bu sistemleri günlük yaşamın parçası haline getirmek. Görünmez ama etkileyici. Şeffaf ekranlar bize gösteriyor ki teknoloji artık yalnızca gözümüzün önünde değil, tam içimizde. Bu yenilik sadece bir ekran değil, gerçeklik ve dijital dünyanın birleştiği yeni bir dönemin başlangıcı. Peki sizce bu teknoloji hayatımıza gerçekten girecek mi? Yoksa sadece fuarların parlayan yıldızı olarak mı kalacak? Düşüncelerinizi yorumlara yazın.